Memurlara Haber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum arkadaşlar. Erdemir'de güzel bir toplu iş sözleşmesi yapıldı. Toplu sözleşmelerle size videolaştırmaya devam ediyoruz bir yandan. Zonguldak'ın Ereğli ilçesinde kurulu Ereğli Demir Çelik Fabrikaları Türk Metal Sendikası arasında gerçekleşen toplu iş sözleşmesi görüşmeleri anlaşmayla sonuçlandı ve bu imzalar Ankara'da atıldı arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Keşke bütün toplu iş sözleşmeleri Erdemir gibi olsa. Ortalama maaşlar yirmi bin T L olmuş arkadaşlar Erdemir'de. Güle güle harcasınlar. Ayrıca yüzde kırk beş zam geldi ilk altı aylık için. on bir Ekim iki bin yirmi iki tarihinde başlanan ve Erdemir adına Türk, Türkiye Metal Sanayicileri Sendikası M E S ile Türk Metal Sendikası arasında yapılan dört bin iki yüz on yedi saat ücretli çalışanı kapsayan yirmi dokuzuncu dönem toplu iş sözleşmesi görüşmeleri altı Ocak tarihi itibariyle bitti ve Ankara'da toplu iş sözleşmesi imzalandı. Anlaşmayla sonuçlanan sözleşme ilişkin Erdemir yaptığı açıklamada yirmi dokuzuncu dönem toplu iş sözleşmesini anlaşmayla sonuçlandıran Erdemir, en önemli varlığı olarak gördüğü çalışanlarını korumaya ve iş barışını sağlamaya devam ediyor. Sürdürülebilir büyüme ilkeleri doğrultusunda güçlü adımlarla ilerleyen Erdemir, çalışanlarının aldığı güçle ülkesi ve değer üretmeye devam edecek ifadelerine yer verildi. Ve ilk altı ay yüzde kırk beş maaş zammı yapıldı arkadaşlar. Maaşlara dediğim gibi en düşük maaş yirmi bin T L seviyesine çıktı. Güle güle harcasınlar. Keşke bütün kamu çalışanları en düşük maaşlar böyle bu seviyelerde olsa. İkinci altı ay için o anki enflasyon oranları oranda zam olacak. Üçüncü altı ay enflasyon artı yüzde üç. Dördüncü altı ayda enflasyon oranında maaş zammı yapılacak. Art, ayrıca sosyal haklara yüzde yüz oranında zam yapıldı. Banka promosyonu da yirmi yedi bin T L olarak üç yıllığına imzalandı. Farklar otuz gün içinde tek seferde ödenecek. Promosyon önümüzdeki hafta cuma yetişirse, yetişmezse pazartesi günü ödenecek. Yapılan sözleşmenin çalışan arasında memnunlukla karşılandığı öğrenildi. Zaten güzel bir sözleşme olmuş. Zaten maaşlar da iyiydi. Hayırlı uğurlu olsun. Bir yandan da yirmi yedi bin T L üç yıllık bankayla banka promosyonu da imzalanmış. Diğer kurumların da promosyonlarını sizlere videolaştırmaya devam edeceğiz arkadaşlar.